Uçurumun kenarındayım Hızır. Ulu Dilber kalesinin burcunda muhteşem bir hazır. Topukların boşluğun avcunda derin yer adımı çağırır. Dikildim parmaklarım ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayımızdır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, gülcem. Gülcem, uzakta dolanır. Uçurumun kenarındayımızdır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil. Gülce bir afet, peri değil, huri değil. Gülce beyaz sihir, gülce ölümcül naz Buram buram zehir yar, yar yüzünde infaz Bir gamzelik rüzgar itecek Ha itti beni, ha itecek Güzelliğin züme çaldı sınır Ben fakir, en hakir, bin taksir Ateşten, kalleşten, mızrakla gürden, dabbetül arzdan, deccaldan, yedi düvelden Korku nedir bilmeyen ben, titir titir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor. Ürperiyorum. Saniyede gözlerimde birer can. Her saniyede. Her saniyede bir can veriyorum. Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni. Ha itecek.